Düşmanlarını temizleyeceksin.
Allah'a şükür hiç düşmanım yok.
Bu adam senin has düşmanındır, babanı vurmuştur. Şimdi sen de onu vurmak istersin.
Hiç niyetim yoktur ağa.
Sen gene bu silahı al. Al oğlum.
Yahu bana ne etmiştir ki Memo emmi?
Babanın canını almıştır.
Canım on beş yıl evvel olmuş geçmiş, deşmeyin ort.
Kanını yerde koyanın işi ters gider.
Vallahi ben hiç düz gittiğini görmem.
Aga vur dedi, ben sana mahpus damında bakarım dedi. Sonra da unuttu bizi mahpusa.
Agaya iftira etme. Hiç ağalar öyle şey yapar mı? Heh.
Yapar.
Babasını öldürmemi mi istiyor?
Evet, kanını yerde komamalı. Bunu yapmazsa gördüğüm yerde yüzüne tükürürüm dedi. Puh!
Aga emir vermiştir babanı vur diye.
Şimdi de ağaya pok atıyorsun.
Onun emriyle yapmışam. Dinleme bu ağaları, yoksa adamın ağzına sıçıyla.
Memo'yu temizledin mi?
Ha yok, Memo dedi ki benim babamı sen vurdurmuşsun.
Ağasına iftira eden kavatı vur! Korkma, kimse kılına bile dokunamaz. Senin arkanda kim var?
Kim var?
Ben, Mahoan.
Bana yalan demişsin.
Demek ağaya inanmışsın.
He.
Tıpkı bana benziyor kaderin. Acıram, mahpuslarda çürüyecek.
Gidip Bilo puştunu vurmak şerefini sana veririm. Kimse kılına bile dokunamaz. Ay, arkanda kim var senin? Ben varım, ben! Mahoan!
Bilo ağa, sen yatakta değil miydin? Yok, beni niye vurmak istiyorsun?
Ağam, Maho'am.
Ağamla aramı açmak istiyor.
Gebertin değil mi o Bilo namussuzunu? Gel seni bir öpem!
Ağa! Sömürdün, kanımızı emdin, de artık yeter. Bak sefilsek, salaksak o kadar değil. Artık sana inanmayayım. Anlamışım, bizim asıl düşmanımız sensin. Kumandan, köylülerime bir çift lafım vardır, eden mi? Ağa namussuzunun sözlerine inanıp size kötü laf ettim. Beni affedin. Aha bu ağaya imzaladığınız senet. İşte yırtmışım, torpağınız yine sizdir.
Yaşa Bilo!
Hay elini ayağını öp.
Yok, kimsenin elini ayağını öpmeyin. Başımıza ne geldiyse bu kıç öpme sevdasından gelmiştir. Kula kul olmanın sonunu gördünüz. Artık ağa da bey de sizsiz.